Bu ne be? Bak oradan aşağı indi. Burada tehlikeli bir yer ama. Bismillah. Şöyle dörtlü bakalım, burada tehlikeli. Ama kurban olurum sizi yaradana. Tamam. Tamam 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 dur. Dur dur dur. Dur. Tamam. Tamam dur. Dur dur. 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 Tamam tamam bak bak bak. Bak. Vay kurban olurum. Açlıktan çığlık atıyor. Gel gel. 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 Vay kurban olurum size, başka yok mu? Bakacağım arkadaşlar. Çok tehlikeli bir yerdeyiz. Burası kış yeri arkadaşlar. Tamam. Korkma. Ha, in. Böyle aşağı inerken gördüm. Tamam gel gel, yavaş in yavaş. Gel. Bakayım arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ay kuzularım var ya. Ölsün diye atıyorlar ya.
Bugün cumartesi. Bebeğim. Heh. Benim evim barkım yok. Biliyorum. Sen beni çok seviyorsun da. Bu hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Gözleri renkli olan var ya. Gel. Mamanı verdim kızım. Ne yapayım? Benim evim barkım yok. Ha? Ha? Benim evim barkım yok. Hı. Hı. Yok mu arkadaşlar buna bir yuva? Çok güzel gözleri var. Hatırladınız değil mi? Bana yaklaşmıyordu. Şimdi de peşimi bırakmıyor. Al. Bunlar hep böyle mama verdi. Yediler geliyorlar bunlar. Yani yediler demiyorum. Attılar geliyorlar yediklerini. Mamayı bıraktılar geldiler. Ne oldu? He? Ne oldu kızım? Benim gidecek bir sürü yerim var. Bugün cumartesi. Hadi. Hadi. Şu bak arkadaşlar. Bakın. Gözlerinin güzelliğine bakın. O da kaçıyordu benden. Belki hatırlarsınız böyle gece hani su falan verirken böyle kenarlarda durur, böyle sürekli yaklaşmazdı ya. O işte. Ha. Vallahi şimdi tam olduk ha. Ben gideceğim. İşim var, işim. İşim. Dur. Bak, bak hemen anlayabiliyorsunuz onun yeni olduğunu. Bak, anladınız mı? Gel. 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 Gel, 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 gel. Gel, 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 gel bakayım gel. Hemen anlayabilirsiniz arkadaşlar. Gel buraya. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Bunlar böyle mazlum arkadaşlar. Bak nasıl yeni atıldığı belli. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel. Gözlerindeki korkuya. Gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel, gel, gel. Seni yeni mi atıyorlar?
Bakın akıllı çocuklar. Gel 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 gel. Gel gel. Bakın akıllı çocuklar. Bunu yeni atmışlar bu kardeşimizi. Hepiniz akıllı olun. Bu da içinizde kalsın, tamam mı? Bugün cumartesi bak. <coughs> Ben çok üşüdüm. Bak, tamam mı? Ha. Ha. Tanıştırayım, bu Seferoğullarından. Ha. Dur. Dur. Sende kurt vardı. İyileştirdik işte. Kurtlu. Gel. Gel, gel, gel. Gel. <laughs> Gel. Gel. Kızım. Ben seni unutmadım. Ben seni unutmadım. Unutur muyum hiç? Ama yeni atılmış, yazık. Bak çok korkuyor. Çok korkuyor. Kurban olurum sana. Kime yaranacağını şaşırıyor. Gel, gel, gel. Gel bakayım, gel. Gel, gel, gel. Tamam, tamam. Kavga yok. Tamam, kavga yok. Tamam. Tamam. Kavga yok. <coughs> Kavga yok. Bak ayağım ıslak, burada bekliyorum. Tamam. Şunları çıkarayım da ayağımı bari şey yapmasınlar, şuna bakın. Dur. Tamam. Ha. Bak kavga ederseniz koyun satarım. <laughs> Koyun satarım. Ha. Tamam.